Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün Total War Warhammer üçte VebaBabaKugath serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde hatırlayacaksınız burada e, Caledor Şövalyeleri fraksiyonunun lideri olan İmri'yi dövdük. E, ve ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Henüz e, o videodan beridir farklı bir değişiklik yapmadım. Zaten e, videodan videoya çekti, oynadığımız için şöyle kısaca hemen binalarımızı yapalım. Ee, öncelikle videoma hoş geldiniz. Sonra şurada bir zayiat ikmali varmış. Onu da basalım. Başka ne basabiliyoruz? Temel piyade basabiliyoruz mu? Hayır. Tamam. Ee, nerede kaldık? Heh, videoma hoş geldiniz diyor ve seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir e, hemen e, farklı bir veba açmış mıyız? Bu ne? Ee, hıyarcıkları beş defaya kadar yayarsan diyor. Bunu aç, açarmış. Pestilence yani zararlı anlamında bir belirtimiz var. Bu uzuv kopması. Bunu ilk videoda anlattıydım sanırım. Tam emin değilim. Burada ağlayan gözler belirtisi var. Başka belirtilere bakıyorum da e, inflamed glands. Hemen bunun Türkçesine bakıp geliyorum sizi bekletmemek adına. Evet geldim. Inflamed glands yani Türkçesiyle iltihaplı bezler. E, sanırım bu gözyaşı bezi veya ter bezlerinizden kastı o olması lazım. Emin değilim. The flux e, bu keten gibi bir şey. E, ha pardon, flux A'la yazılıyor. Bu farklı. Bunun da Türkçesine bakayım. Geliyorum. Evet geldim. E, bunun da Türkçesine baktım. Çevirisinde e, bilmiyordum. İlk defa öğrendim. Akıntı. Hani bu e, işte burun akıntısı olur, göz yaşı akıntısı olur. Onu ifade ediyor. Bunu mesela sıtmanın üstüne, yani şu ague sıtmanın üstüne koyarsak ki daha fazla, e, bu zaten sıtmayı biliyorsunuz yıpranma veriyor. Bunu da koyarsak belirti üstüne e, yıpranmadan daha fazla yıpranma yiyorlar. Yani burada atıyorum e, canı on giderken bunu koyduğumuz zaman, nerede? Şunu koyduğumuz zaman o iki katı kadar falan gidiyor. E, hatta e, bu sıtmanın üst, bu belirtiyi açabilmek için de sıtmayı yirmi beş defa yaymamızı istiyor oyun. Yayarız zamanla, belirtileri açarız. İşte anlatacağım. İki katı daha fazla yıpranma yiyor. Hatta bu parok, pardon paroksizm demişim. Ee, nöbet değil de şu püstülent, püstül yani hıya, yumrular falan gibi e, püstül diye çeviriyor. Türkçe'ye tam e, tıpta bir terimi var da neyse. Oraları anlatmıştım. Detaya girmiyorum. Bunu da koyduğumuz zaman virüs. Adam yıpranma yiyip yiyip duracak. Yani sıtma, sonra püstül, sonra üstüne de şurada neredeydi? E, flux yani e, neydi? Akıntı belirtisini koyduğumuz zaman bu oyuna yıpranmayacak. Kısaca öyle söyleyeyim. Ve kaldığımız yerden devam edelim. E, onu anlat, vebayı anlatırken konu dağılmasın.
En son e, İmri'yi dövdüğümüzden e, dolayı seviye almış karakterlerimiz. Hemen seviyelerini verelim. Ku'gath da seviye, seviye almış. Burada gidecek ne verim, gidebileceğimiz ne var? Süvarilere bonus veriyor. Versin. Sonra sineklere bonus veriyor. Gerek yok. Burada kurbağalara falan bonus veriyor. Pardon, kurbağaya mı veriyor? Hayır. Kurtçuk ve tazı ve aynı zamanda Nurgle, Nurgle zerrelerine bonus veriyor. Gerek yok. Şuradan şunu alalım. Bu neymiş? Virulent e, Contagion. E, ne olduğunu tam bilmiyorum. Ha. Şu Blight Swarm, yani e, sinek sürüsü diye çevirmiştim bunu. Bunun bir üst seviyesine çeviriyormuş ki zaten oyunda öyle diyor. Replaces, yani yerine geçer. Bu bunun yerine geçiyor. Daha güçlü hali geliyormuş. Yine zırh kırıyor sanırım. Bakayım. Bir bakabilirsem. Heh. Ee, yakın dövüş savunmasına eksi otuz kırıyormuş. Bu kaç kırıyordu? Bu da on beş kırıyor. İki katı daha fazla kırıyor yani anlayacağınız.
This will aid my studies.
Ee, Ku'gath diyor ki yes, evet, bu benim bir şifa, yani tedavi etme yöntemim diyor. Ne güzel. Nurgle da böyle tedavi ediyor demek ki. Burada bir tane tarikatçımız vardı. Bunu nereye göndersek biraz harita açmaya gönderelim. Bunun üzerinde sanırım şey koymuştuk biz. Sıtma falan koymuştuk. Evet. E, bunu bize savaş açan bir lord varsa onun üstüne uygulayalım. Bir yandan da harita açarız. Şimdilik gerek yok. Burada başka ne alınabiliyor? Büyüme var. Kontrol var. Kontrole gerek yok. Ee, temel askeri bina yapamıyoruz. Neyse, zayiat ikmali versin. Burada Greasus'un hala kampları var.
Only one I listen to is me.
Onları patlatmadık. Ki zaten en son Greasus'u biliyorsunuz burada bir şey atmıştık kendisine.
No one tells a tyrant what to do.
Ee, yine bir sıtma attıydık. Ka- yıprana yıprana hal olduydu.
Trenched
Neyse, lafımızı e, boş yapmadan turumuzu geçelim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Öyle bir, bir sorayım. Ne diyorsun Greasus? Sonunda barışa mı, barış mı teklif ediyorsun? İyi olur, hadi bakalım barışalım. İyi oldu. Biraz da sol, sol tarafa yayılmış oluruz. Ama yukarıda da Grimgor belası var. O da savaş açarsa işimiz iş. Neyse, nerede kaldık? Ha, sizin halinizi hatırınızı soruyordum. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir sorayım. Ee, bu serilerimizi umarım hoşunuza gidiyordur. Ee, şu an hali hazırda bir ilk bakış serimiz var. Oraya da yeni iki üç tane video atacağım. Ee, Noctilus serimiz var. Ku'gath serimiz halen devam ediyor. Noctilus'la devam ediyor. Ve Skarsnik devam ediyor. Ee, bunun bunların yanı sıra bir tane daha seri ekleyesim var ama şu an bu serileri bitir, bitirdikten sonra eklemeyi düşünüyorum. Umarım e, anlayışla karşılarsınız.
Gene araya girdi. Springer yapıyor. Burada liman var. Burada da liman var. Ama e hadi büyütelim. Para kazandırsın bize. Ee, ama dur, büyütmeden önce alabileceğimiz farklı birim var mı ona bakalım ilk önce.
Specimens required.
Ee, Yüce Veba taşıyan var. Artık almanın anlamı yok. Zaten yeter bu kadar bize. Farklı birim varsa onlara yönelelim. Kurtçuk varmış, kurbağa varmış, gerek yok. Döl varmış, gerek yok. Namlu alay varmış. Ee, bu ikisi arasında fark ne kadar açılıyor? Ee, beş yüz can fazla falan filan. E bir tık daha iyi. Tamam, alalım. Hatta böyle alalım. Şöyle üç tanesini de atmış oluruz.
Submit my research.
Yerine namlısını ekledik.
A rotten
Bir de devimiz var. Dev alalım mı? Alalım. Bir tane de devimiz olmuş olur. Farklı birim göstermiş olurum. Ve o sırada yapabilecek işlerimize bakalım.
We will endure.
Buraya ele geçirebiliriz ki başkent olarak buraya atamış. İmri'nin ana şehrini aldıktan sonra oyun otomatikman buraya e, başkent ayarlamış.
This is my land.
Olabilir, ele geçirebiliriz. Başka yapabilecek bir şeyimiz var mı? Buraya hemen e, nerede o? Devir döndüren atalım. Veba, buranın vebası bitmek üzereymiş. Aslında dursun. Şuraya, buranın da vebası halihazırda var. Hadi bu, gelin buraya atalım. Şöyle çiçek hastalığının üstüne şiddetli spazm koyalım ve püstül koyalım. Tamamız. Vebamızı yenilemiş olduk. Bakın görüyorsunuz şu an neredeyse e, bu tarafın komple almış olduk. E, bir tık Greasus, Grimgor falan var. Biraz da bu tarafa yönelelim. E, sonra da Katay tarafına açılırız. Çinlileri döveriz biraz daha. Farklılık olsun diye uğraşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. E, şöyle böyle bir turumuzu daha geçelim.
Cultist of the plague.
Şu an bize başka savaş açan bir fraksiyon lord artık söz konusu değil. Sadece İmrik'le savaştayız. Ha, yeri gelir bize savaş açan olursa neden olmasın, onları da döveriz. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu videodan sonra e, bir tane daha ilk bakış serimize bir video daha çekeceğim.
Such agonizing experiment.
Ne oldu? Ha, seni ilk baş buraya alırken dövmüştük. Barış istiyorsun. Sadece zaten kampın kaldı. İyi, ver paranı alalım. üç bin altın veriyor. Güzel. Bu tarikatçıyı da artık gezdire gezdire harita açarız. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, yerleşim yerleri veba olur falan filan. Şimdi burada Skaven'lar var dolusuyla.
Embrace despair.
Bu ne? Skaven isyanı çıkmış. Burada kamp var. Özgürce takılsın. Sıkıntı yok. Şöyle bir Grimgor'un tarafını açmaya çalışalım ki zaten Grimgor'da yayılmaya başlamış. Başımız büyük dertte.
Mighty am I, I.
Trench de Grimgor'a, pardon, Greasus'a karşı savaşta. Güzel. Ee, bunun olayını anlatmıştım zaten biliyorsunuz geçenki video bölümlerimizde.
War is defilement.
Ee, şöyle geliştirsek mi? Nereye arttıralım?
Sickness is death.
Sickness is the, e, ne diyor? Hastalık bir şeydir. Bizim kurtarıcımız gibi bir şey demek istedi. Neyse. E, buraları geliştirmenin pek anlamı... Ya bina kilidi açılıyor da. Heh, ne diyorsun? Haf yapıyor. Haf yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Neyse, limanları geliştirelim. E, para versin biraz daha. E, şurayı da alsak mı?
To master.
Alalım hadi. Eyaleti tamamlamış oluruz. Burada inşa edecek bina var diyor.
My mastest, my contagion.
Ne inşa edebiliyoruz? Süvari e, binaları var. Temel e, ileri seviye askeri binalar açılmıyor. Neyse, şuradan süvarilerin kapasitesini arttıran bina basalım ve şurayı dövelim. E, maksat savaş olsun. Savaş görün istiyorum. O yüzden e, lafı fazla uzatmadan savaş ekranını getiriyorum karşınıza. Evet, geldim. Ee, tekrar beraberiz. Burada nasıl bir şehir lan burası? Bir bakalım, şehri inceleyelim. Şunu yapmayacağım. Ee, ha cüc... Aa, ne güzelmiş lan. İlk defa bir şey, farklı bir cüce şehrine rastladım. Bir saniye. Şu çıt çıt. Ne oluyor lan? Gul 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 bir sesler geliyor. Neyse.
Ku'gath,
Size bir cüce şehrini gösterdim. Ku'gath ve VebaBaBaKugath. Hemen şunları numaralandıralım. Siz üç tane namlu, üç tane normal yüce veba taşıyan. Direkt buradan gide girelim.
Chosen of Nurgle.
Oyun bize Chosen of Nurgle ayarlamış, otomatik vermiş. Biz de verdiği yolu kullanalım.
Nurgle's command.
Bir tane de devimiz bulunmakta. Nurgle'ın normalde bu e, bir çeşit kaos devi. E, kaos, herhangi bir kaos ırkını oynadığınız zaman dev basabil-, basabileceğiniz dev birimlerinden bir tanesi. Lakin biz söz konusu Nurgle oynadığımız için bu Nurgle yozlaşması almış bir kaos devi ki kendisini görüyorsunuz, böyle yeşil yeşiller kaplamış işte. Artık Nurgle'ın özelliklerini anlatmama gerek yok. Şöyle göstereyim görüntüsünü. Bunun bir çeşit ayrıyeten özelliği olan kendisi kusabiliyor. Ee, Ku'gath'ımızın kusma büyüsü gibi. Aynı zamanda bir çeşit, <laughs> affedersiniz de osurma büyüsü e, yeteneği var. Bildiğiniz osuruyor. <laughs> Bunu göstereceğim. Ee, şöyle, kendisini de şöyle alalım ve savaşımıza başlayalım.
Ku'gath,
Size yeni bir birim tanıtmış olurum hem. Ee, şuradan hemen elfler oklamadan bir ilerleyelim.
I have a blade-bearing Nurgling ready for each and every one of them.
Sizi de şöyle alalım. Devi şu tarafa getireceğim. Şöyle getirelim. Yürüyüş animasyonunu falan göstereyim. Şöyle kendisine. Elinde bir tane e, sopa, sopa tutuyor. Bununla vuruyor falan. Bazen ayağıyla eziyor gibi gibi animasyonlar mevcut.
Bloodthirsty.
Elfler bizi oklamaya başladı her zaman gibi. Beni deli ediyorlar. Şöyle bir Ku'gath'tan hız basalım ve aralı göreli hebele hebele dalalım.
A new brew.
Şöyle devi de öne soktuk mu güzel olur. Ku'gath'ı da yakın dövüşe verelim. Sen şunu döv, sen tarikatçımız şunu döv. Hemen şöyle basalım yeteneklerine, basamadım.
Sen de bas. Tık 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 tık. Şöyle bas. Ee, Ku'gath da şunu açsın. Sonra şöyle bir şey yapalım. Ee, zırh kıralım. Şöyle bir patlama büyüsü yapalım.
Praise the
Ve devimizin yeteneklerini göstermek üzere seni şöyle alalım devcim. Hatta almaya... Neresi, neredesin lan sen? Heh, gel gel gel. Heh, osurmasını göstereceğim şimdi. Bak. Basıyorum. Bak şimdi. <laughs> Animasyonu gördünüz umarım. Umarım gösterebilmişimdir. Kendisi gör, e, kıçıyla osuruyor yani. Kısaca osurma hareketi var.
Father's sacred
<laughs> Videonun başlığını bu mu koysam acaba? Osuran dev aldım diye bir video başlığı olsun. <laughs> Ne diyorsunuz? Bence güzel olur. Zaten Yüce Veba taşıyanları anlatmama gerek yok. Diğer birimleri de e, göstermiştim. Farklı birimler almaya çalışıyorum dediğim gibi. Ku'gath'ın canı niye bu kadar çok gitti ya? Allah Allah. Şöyle bir cam büyüsü basalım. Sen şunu döv. Sen nereye gidiyorsun tarikatçı? Şunu döv. Sen Ku'gath ne yapıyorsun? Kusturalım mı? Kusma değil, kusturma değil de kus, kusturma değil de kusma atabiliriz. Ama gerek yok. Şimdi büyü harcamanın anlamı yok. Burada biraz dövelim elf birimlerini. Hem dartlayalım hem dövelim. Şöyle ortalık cümbüşe verelim. Çorba olsun. Ve evet, ortalık çorba oldu. Biraz karıştı ama şimdi devi şuraya yönlendireceğim. Ku'gath'ı da şuraya çekelim. Bir hız basalım Ku'gath'tan. Şimdi başka ne birimler var? Hemen şöyle yüce ve o ne lan? Ne biçim bir yönlendirme o? Bu ne oğlum? Bu biri buraya gidiyor. Neyse siz üçlüyü şöyle gelin bakayım. Siz üçlüyü de şöyle alalım. Birinin mermisi bitmiş gerçi. Siz şuraya oklayın. Dev şurayı kes. Buraya, buraya bir şey atalım. Bunu da basalım. Ku'gath e, şöyle bir bomba patlama büyüsü rica edeyim. Geçen bölümde benim sözümü dinliyorsun. Dinliyordun. Umarım bu bölümde de sözümü dinlersin. Siz heveslileri şöyle alalım. Sen de şöyle gel. Adam doğrayanları şu tarafa çekelim. Karga, e, karga demişim. Karga ne alaka ya? Kartalları varmış. Büyük kartallar. Bize sökmez. Biz hastalıkla bunu kırar geçiririz.
Decay Lord Cultist! Infestation of
Ki daha kötü hasta eder. Bu sefer kargalı... Karga nereden çıktı ya? Allah Allah. Kartallığını unutmuş, unuttururuz kendisine. Şöyle güçlerini, güçlerimizi basalım. Şöyle buraya dartlamaya başlayalım. Bu üçlü nereye gidiyordu? Bu üçlüyü de şöyle aldım mı güzel olur. Bu ne?
corruption is salvation.
Ha şey bastık. Hmm, kartala kusturalım. Kartalın birini kusturalım. Karga diyecektim az, az kalsın yine. Bir tane de osuralım bir daha. Tekrar osur bakayım. Hop bu.
<laughs> Animasyon çok komik ya. Hani niye böyle bir, bir deve namlu, ha, namlu alaya böyle bir özellik eklersiniz bilmiyorum. İşte Nurgle olunca kusma, osurma, artık aklınıza ne pislik geliyorsa mevcut. Artık e, Flag Bearers diyordu. Kartalı dartlayın bakayım. Siz şunu dartlayın bakayım. Oh, dartla baba dartla. Bu ne lan? Ne oluyor burada? Bir şey oldu. Allah Allah. Neyse, dikkat edemedim. Ne olduğunu çok önemli değil. Hemen bir daha bir patlama rica edeyim Kugat'cığım. Ee, aynen bu sefer güçlendirilmiş değil de sade atalım. Şöyle bir patlama rica edeyim Kugath. Hemen serisinden. Ee, şurada kargalımız var. Şu kartalı döverse güzel olur. Sen şu kartalı döv. Sen karga diyecektim az daha. Gene ağzımdan kaçıyordu. Karga karga ağız alışkanlığı oldu. Şöyle bir hasar bayrağı. Şöyle bir hız. Ee, başka yapabilecek bir şeyimiz var mı? Burada elf Loten deniz muhafızı gardiyanlarımız okluyor bizi. Oklasınlar ama biz onları kustururuz. Burada bir tane şey varmış. Yüce büyücü. Metal ilmini kullanan bir yüce elf lordu. Büyücü kendisi. Sen gelme bakayım. Nereye geliyorsun? Böyle artistik martistik yapma. Kustururum seni bak. Aa bak kafama büyü atıyor. Bak şimdi tüh kaşındım. Sana garezlendim, sana sinirlendim. Gel madem öyle hebele höbele kafama büyü atıyorsun. O zaman kustururum seni. <clears throat> Öksürüyor öksürüyor bir şeyler yaptı. Neredesin sen? Menzilim yetiyor mu? Seni kusturabiliyor muyum? Kusturamıyorum. Ama yaklaşırsam kustururum. Bak dikkat et. Ayağını denk al. Şöyle patlatırım ortalığı. Barikat hala yıkılmadı mı lan? Yıkın şunu be. Ana yarım saattir barikat yıkıyoruz. Yıkacağız şurada. Ee, mermisi azalan var mı? Şu ikisinin mermisi bitmiş. Geri çık. Sizi bir e, beş yapayım. dört dev. Yıktınız mı? Çok şükür. Gelin bakalım. Şöyle. Ee, burası dartlıyor mu? Şöyle bir hasar azaltma yapalım. Zırh kıralım. Şöyle hasar yansıtma falan filan. Bütün yeteneklerimizi basalım. Harala gürele dalalım. Adam doğrayanlar şunu ye. Sen şunu ye. E, make them will. E, make them kill pardon. E, onları öldür diyor. Öldürelim bakalım. Ne biçim bir formasyon. Bak oyun. Heh. Şöyle konumlandırmama izin ver. Vermezsen döv söveceğim yoksa. Sen neredesin büyücü? Kusturacağım seni. Al kafana. Kus bakayım biraz. Hatta sen bir dakika ilk önce şunu al da. Şunu al. Şuraya aslında bir kusalım şöyle. Ku'gath suikast yapıyor desin. Ve bir kusalım şuraya.
Sen madem üstüme geldin al o zaman osururum. Ya madem üstüme geldin gelmeyecektin. Al madem osurayım kafana. Aha da şöyle göstereyim size animasyonu. Bum. Ya çok neyse fazla hasar vermiyor ama bakayım. Ha, fazla hasar vermiyor dedim. Bunun etkisi farklıymış çünkü.
Nurgle's Pestilent Brewmaster.
Zamana yani e, süreye bağlı hasar veriyormuş. Devamlı hasar söz konusu. Ondan dolayı farklıymış özelliği.
Ku'gath, Plague.
Bak şuraya bir patlama bir bak yine büyü atıyor. Uzaktan uzaktan. Bir de atlasanıza lan. Ne işe yarıyorsunuz? O aldım o kadar sizi. Gel bakayım dev. Şuraya git. Ku'gath.
Ku'gath, Plague.
Ee, şunları bir kustur bakayım. Sonra o büyücüyü kusturacağım. Şunu bir döv.
Subpoena.
Dev bir dakika bir izin ver de tıklayayım, araya girdin. Heh.
Father expects.
Ha, sonunda dediniz ha. Veba baba bekliyor diye. İyi çok şükür. Beni deli etmeye çalışıyorsunuz demek oluyor bu. O zaman buradaki veba bak hala büyü atıyor ya. Bak kışkırtıyorsun beni ha. Sinirlendim sana. Şöyle bir cam basalım. Seni de taşıyalım.
Cleanliness is blasphemy!
Sonra bak küfür ediyor. Küfür müfür diyor.
Grandfather embraces
Temizlenmenin tek yolu küfürden geçiyor diyor. Ne güzel söylüyorsun öyle. Kendi ağzı bozuk tarikatçımız söylüyor bunu. Kendisi söylüyor.
Very well.
Ee, başka? Ha şu büyücüye gıcık olmuştum ben. Gel gel. Kaç bak hala büyü atıyor ya.
Decimate them!
Ulan deli ettin ha beni. Bak şimdi bak deli ettin beni. Madem öyle öldüreceğim seni.
For glory!
Sinir oldum. Dev nerede? Dev. Dev neyse madem sen onu kovaladın. Ee, burada üç üçü şöyle Blue Barrett ee, dediler. Şöyle sizi de artık taşıyalım. Şunları öldürmeye çalışırız. Ya burada barikat mı var? İyi barikat yık. Ee, yapıyor. Şöyle bir hasar azaltma yapalım. Sonra sen gel gel gel. Gel gel gel. Gıcık oldum sana. Kaç ama bir. Hızını kesin.
The perfect play.
Ku'gath bir hız bas bakayım. Sonra şunu bas.
Calculating my destination.
Sonra şuradan da bir zırhını kır ve ayda kusturmamız gelmemiş. Kustursaydık keşke. Şurada patlama atalım.
Plague Weaver, moving!
Gel gel. Ben gıcık oldum sana. Moving. Hareket ediyor. Diyorsun.
the Plague Lord.
Küfür eden e, tarikatçımızı da şöyle aldık mı güzel olur. Horns of the... Ne of Decay? Neyse onun ne dediğini anlamadım.
Ku'gath, Plague Weaver.
Heh, şimdi kaşındın işte. Ha, kus, kustura kustura götüreceğim seni. Hadi bakayım. Böyle kafama büyü atmakla olmuyor aslan.
They die!
Aslında aslan diyorum da sen bir lady'sin.
It is done!
Lady maid'i ben dinlemem. Kustura kustura götürürüm seni. Nereye atıyorsun lan Ku'gath? Ha şunu mu vurdun? Madem vurdun al o zaman şunları da bir kus. Hem seni kustururum hem onları kustururum. Fark etmez.
It is done!
Hepiniz kusacaksınız. Şöyle. Ee, üç.
Ee, siz aslanları ya da şunu gidebiliyorsunuz gidin. Ya da şuna, şunu da atlayın bakayım. Loten deniz muhafızı varmış.
Going forth. The Lord surges.
Moving forward. Of, güzel söyledi. The move searching diyor. Hareket araştırılıyor gibisin bir şey dedi.
The darkest plague.
Sen kaçma kaçma, öyle bir şey yok. Ben, beni sinir ettin. Ben seni öldüresiye kadar, kusturasıya kadar, pardon, öldüresiye kadar kusturacağım.
Yes.
Sana kışındım.
Ku'gath, plague.
Tabii keşke Ku'gath da vurmaya tercih etse, o da ayrı konu tabii ki. Heh, kafasına bomba at. Görüyorsun yüz elli tane kafasında etki var artık. Kusa kusa mı gidersin, nasıl gidersin bilmiyorum. Ama sana gıcık oldum.
A sickly scheme.
Kafama kafama büyü attın.
Element of plague.
Sinir ettin beni, kusturacağım seni. Kaşındın yani.
Unspeakable poxes.
Şöyle hasarını düşüreyim. Zaten kaçıyorsun, o ayrı konu da. Olsun, yine de gıcık oldum sana. Her şeyi kullanacağım kafana.
Salted hero of Nurgle.
Her şeyi kafana atacağım. Şöyle bir güç basalım.
Nurgle's
Sen de şunu dövmeye çalış.
The Father's blessing!
Dev, dev birimimize can basabiliriz. Hatta seni de şöyle çektik mi güzel olur. Ku'gath'la bir can tazeleriz. Yaklaşırsa eğer. Madem öyle bana yok büyü atarım yok bilmem ne yaparım diye gezineceğine şurada bir dur bakayım Ku'gath, vuramıyorsun zaten.
Nurgle's command.
Heh. Aha da kus şimdi. Kusa kusa git. Gidebiliyorsan eğer.
A new brew.
Ki gidemeyeceksin zaten. Atsana la Ku'gath. Bak yine sözümü dinlemedin. Ne güzel önceki videoda o kadar övdüm sözümü dinliyorsun diye. Şimdi dinlemiyorsun. Aa, böyle kusarak, kusturarak seni öldürürüm. Hadi bakayım. Ve böylelikle savaşımızın sonuna gelelim. Ee, aslında şunu bir zevkine bir patlama büyüsü yapacağım tam şuraya. Patlatalım da öyle videonun savaşın sonuna getiririz. Hadi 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 hadi.
Slaughter them.
Şöyle patlasın da. E, matkap sesi için kusura bakmayın. E, ev apartmanda bir tadilat var da onun ses geliyorsa kusuruma bakmayın dediğim gibi.
Will.
Neyse, abartmanın anlamı yok. Savaşımızı durduralım ve sonuç ekranını getireyim size. Evet, geldim. Ee, Elf Lady'sini de böyle kustura kustura öldürdük ve savaşımızı böylelikle sonuna geldik. Burada bir tane de ork var. Hala hazırda buna da gıcık oldum. Mimlendim buna. Bunu da döveceğim.
You have no right.
Burayı da ele geçirelim. Yavaş yavaş İmri'nin de işini bitiririz.
The plague father.
Bak beni yağmalıyor it oğlu it. Sen kimsin lan? Tabi burayı şehri ele geçirince otomatikman yağmacı kampını devreye sokunca yağmalamaya başladı.
Inconceivable. Saga.
Sen öyle yağma at, atma, beni hasta etme.
Now, our enemies are
Öl git buradan. Bana bir enfekteni ver bakayım. Heh. Aynen öyle. Burayı da aldık. Ee, buraya ne yapılabilir? Şöyle hemen yine devir döndüren e, bina basalım. Sonra bir de büyüme alırsak güzel olur herhalde.
Başka yapabilecek bir şeyimiz var mı? Onu söylemeden önce ben bir videonun süresine bakıp geliyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika olmuş. Ee, bunu otuza tamamlayalım derken telefon bildirimi geldi. Onun için kusura bakmayın. Bir de halihazırda apartmanda bir tadilat olduğundan e, sesi geldiyse matkap sesi e, gelmişti az önce de. Eğer umarım yani rahatsız olmazsınız diyeyim, ne diyeyim, diyecek bir şey bulamadım. Ee, bu benim tam da çok kötü. Springer dedi. Ee, ne diyeceğimi unuttum söyle, taklit yaparken. <laughs> Yapıyor şimdi de. Ulan bir söyletmedim be, bağıra bağıra. Neyse, ne diyordum? Heh. Ee, en son Greasus'la barış et, barışmıştık.
My plan.
Lakin bu kampı olduğu için beni yağmalıyor. Neyse, yağmalasın artık. Göz yumalım. Ee, Grimgor ne yapıyor burada? Buraya harp atmış. Kim attı bilmiyorum ama Grimgor attı herhalde. Ee, Trench burada takılıyor.
Trenched Craven Tail.
Neyse, boş yaptım. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi tamamlamak isterdim ama e, yapacak savaş bulamadık. Ee, başka video, başka bir bölüm artık. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. E, bitiriş konuşmasını yapayım. E, serilerim hoşunuza gidiyordur. Dediğim gibi tekrar söyleyeceğim ama matkap sesi geldiyse kusura bakmayın. Yapacak bir şeyim yok. E, bir de telefon bildirimi için kusuruma bakmayın. E, bitiriş konuşmasını yapayım hemen. E, beğendiyseniz beğenmeyi, bu video hoşunuza gittiyse şayet beğenirsiniz. Beğen, e, beğenmiyorsanız da beğenmeme butonuna basmayı unutmayın. Bunlar benim için önemli ve aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür, teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Yeni bir bölümde e, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüş, görüşürüz.